Arkadaşlar istek üzerine bir video daha geliyor.
Herkese iyi günler arkadaşlar. İstiklal Caddesi'ndeyiz.
Gördüğünüz gibi sevgili imam arkadaşımın modacısı var, özel modacısı var. Farklı farklı kostümleri var.
Ay gerçekten çok şık kıyafetleriniz var.
Bakın ne güzel, ne sempatik. Gel yaklaş biraz şöyle bebeğim, göster şöyle. Gördüğünüz gibi kendi has bir tarzı var. İnsanları dinden imandan çıkartmıyor. İnsanları dinden imandan soğutmuyor. Çünkü hoşgörülü bir, merhametli iki, anlayışlı üç.
Cömert dört.
Herkes keşke imamım gibi bu özelliklere sahip olsa. Ben buradan teklif ediyorum. İmamım gerekirse ne olacak? Yani Ali Erbaş gidecek yerine sevgili imamım Diyanet, Diyanet İşleri, hayır hayır doğru doğru seni Diyanet, Diyanet İşleri Başkanı yapacağız.
Yok, ben gelmeyeyim, damat hanım. Ali Erbaş hocam da gelsin konuşsun. Konuşsun. Sen danışman olsun.
Yapacağız.
Tamam olsun.
Vallahi yapacağız.
Teşekkür ederim.
Tamam, Ali Erbaş hocamı seviyorum da bizimle çok uğraşıyor. Aa, söyledik Ali Erbaş hocamdı, şu L G B T'li garibanla uğraşmadı.
Uğraşmasın.
Zaten Allah de bunları böyle zor hayat yaşıyorlar.
Ali Erbaş hocam gelin arkadaşlarla konuşun.
Ha, uğraşma bunlarla.
Gerçekten ben bunlarla konuştum, bu arkadaşlarla.
Üzme bunları da.
Hepsi Allah saygısı, peygamber saygısı çok üstün olan insanlar.
Yani.
Tabii hepimizin kusurları, hataları var. Yani seni konuşmaya davet ediyorum.
Yani diyorum ki biz, bizi, bizi hedef göstermeyin.
Uzaktan yorum yapmaya değil. Asla.
Bizim de anamız var, bacımız var.
Tabii.
Yani bakın biz sokakta şarkı söylüyorduk.
Aile düzeni var. Nerede olacaksın?
Bizi hedef gösterince bizi aşağılıyorlar.
Hedef göster.
Onun için evet L G B T içerisinde kötü insanlar olabilir. Herkes, herkes iyi diye bir şey yok ama genelleme yapmayın. Bak imamımla ben çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü biz Türkiye'yiz.
Evet.
Öpücük imam, öpücük.
<laughs> Herhalde.
Herhalde. Sen.